Merhaba arkadaşlar. Hani biz çoğu videomuzda ne diyoruz? Hep uzun vade büyük şirketlere, dışarıda gördüğümüz, markasını bildiğimiz şirketlere kademeli yatırım yapın diyoruz. Şimdi yabancı yatırımcı bizim faiz politikamızdan dolayı eğer Türk borsasına gelmeye başlarsa, ki gıdım gıdım yavaş yavaş gelmeye başladılar, hangi hisseleri alacaklar? Arkadaşlar senin benim bildiğim Türkiye'nin medarı iftiharı yıllardır piyasada olan hisseleri alacaklar. Bakın bir tanesi Şişecam. Görüyorsunuz bugün güzel bir yükselişle başladı. Hani yeni yatırımlar, hani CEO'nun açıklamaları tabii ki önemli ama Şişecam gibi, Ford gibi, Ereğli gibi, İsdemir gibi, otomotiv şirketleri gibi hisselerimiz, sektörlerimiz her zaman yabancı ilgisine maruz kalacaktır arkadaşlar. Bakın balina avcısı da ne yazmış? Yabancı geliyorsa ki geliyor, bunlar gidip kıytırık şirketleri almazlar. Şimdi burada işte sen ona kıytırık mı dedin, buna kıytırık mı dedin demeyin. Öyle bir şey demiyoruz. Ne alırlar? Ereğli alırlar, Petkim alırlar, Şişecam alırlar, Aselsan alırlar. Siz de o hisselerin içindeyseniz sizi de zengin ederler diyor balina avcısı. Haksız mı arkadaşlar? Bence haklı. Gayet normal bir hareket olur bu. Ereğli'ye bakalım. Nerelere gelmiş Ereğli? Arkadaşlar hani o temettü vermeme olayı vardı. Bakın nasıl bir şelale düşüş yaşandı. 48 liralardan 40 liralara 8 lira düşmüş. Ama geldiğimiz noktada şu an 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde toplama evresinde. Yani bu şirketlerden siz bu hisselerden Şişecam gibi, Ford gibi, Ereğli gibi, İsdemir gibi şirketlerden üst üste 3 gün, 5 gün, 10 gün tavan serisi beklemeyin. Yani bunlar o yeni halka arz olmuş hisseler gibi olmazlar. Bebek hisseler gibi olmazlar. Kafanızı akşam yastığa koyduğunuzda rahat koyarsınız. Bakın Froto dün sadece temettü olayının ikinci taksitini açıkladı. Başka bir açıklama yok. Bakın gap boşluğu bırakarak resmen tavana doğru gidiyor. Bugün büyük bir ihtimal tavan olacak Froto. Geldiğimiz noktada Froto'nun geçmişine de şöyle bir baktığımızda yatırımcısını üzmeyen bir şirket olduğunu hepimiz biliyoruz, hepimiz görüyoruz. Türkiye'nin de medarı iftiharı, ihracatı yüksek bir şirket. Yani dememiz o ki balina avcısına katılıyoruz. Yabancı gelecekse bu gibi şirketlere gelecek. Öyle yeni halka arz olmuş, vay efendim enerji hissesi şöyle olmuş, böyle olmuş. Vay efendim işte şu kadar tavan gitmiş, bunun geleceği çok parlak. Tabii ki geleceği parlak olan halka arz hisseleri var ama uzun vade biriktirmek risklidir. Hissenizi, şirketinizi iyi seçmelisiniz. Birkaç bilanço görmelisiniz. Neyse.
Bakalım anlatabildik mi? Bakalım yeni videolarımızda yorumlarda görecek miyiz? Sizin de rağbet ettiğiniz hisseleri mutlaka bizimle paylaşın arkadaşlar. Biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz. Umarız yabancılar küçük yatırımcıyı zengin edecek hisselere girerler. Biz de buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Görüşürüz.